Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yine ben bir balkon dolusu sukulentler, kaktüslerle huzurunuza çıktım. Arkadaşlar bugün bu sukulentlerin, perlelerin sulamasını yaptım. Burası çok hava günlük güneşlik, çok güzel dışarısı. Tabii ki bu kızlarım güneşi seviyor. Arkadaşlar bu güneşli havada bu sukulentleri suluyorum, suyunu veriyorum. Bütün sukulentlerimi, kaktüslerimi sularını verdim. Şöyle. Çok güzel bitkiler. Gerçekten arkadaşlar çok güzel bitkiler. Perleler. Bakın arkadaşlar. Bunlar kendilerini taşıyor, taşıyamaz hale geldiler. Çok sağlıklılar. Şöyle kocaman yaprağı düştü. Arkadaşlar bu kocaman yaprağı alıyorum. Şuraya toprağı şöyle koyuyorum. Oradan inşallah güzel perleler olacak. Bu perleler gece soğuk oluyor. Renkleri renklenmeye başladı artık. Çok güzel oldular. Çok sağlıklılar. Gerçekten çok sağlıklılar. Buradan yine bebek sukulentler. Bakın arkadaşlar. Yaprak üretimi. Bunlardan yapraklarını atmayın. Sizler de böyle alın toprağa koyun. Bunlar yaprak üretimi. Yine burada krasulya. Bu da çok güzel bitki. Bunları çok seviyorum. Bunların hepsinin suyunu verdim. Arkadaşlar bunu ben ileride dikmiştim. Şöyle. İsmini bilmiyordum. Bunun ismi katır değil. Katır dırnağı diye geçiyor. Katır dırnağı. Katırın da dırnağına benziyor gerçekten. Çok güzel bitki. Diğer ismi Acem halısı diye geçiyor. Arkadaşlar bana söylediler. Onlara teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Çok güzel bitki. Bu açtığı zaman çiçek açıyor. Onu da gördüm bir arkadaşımızın sayfasında. İki tane. Bunun bugün dikimini yaptım. Şunu önceden yapmıştım. Geliyoruz. Bu da çok güzel bitki. Sukulant. Burada da başka bir çiçeğim vardı arkadaşlar. Onu şey yaptım. Onun saksısına diktim. Süs yoncası. Hatta şuradan budadım. Tepesinden kesilen şeyi buraya diktim. Çok güzel o da tutmuş. Bunların yaprak üretimi oluyor. Yapraklarından da oluyor arkadaşlar. Bugün dikimler yaptım. Şöyle arkadaşlar bunları diktim. Bu sukulent perlim diktim. Bunun dikimini yaptım. Tespih sukulent. Çoğaltmak istiyorum.
Geliyoruz buraya. Bu da çok güzel sukulent. Bunlar susuzluktan kurumuş arkadaşlar. Suyu verince kendilerini toparladılar. Sedum palmari çok güzel bitkiler. Gerçekten kışın açıyor. Yazın açmıyor. Sarı sarı çiçekleri oluyor bunların. Geliyoruz. Hoyalar. Hoyalar da böyle büyüyüp büyüyüp iplik atıp iplik atıp. Bakar mısınız arkadaşlar? Açmadılar. Tabii ki zamanı gelince açar. Bunlar çok sağlıklılar. Bunların da suyunu verdim. Telgraf çiçeğim. Bu da güzel oldu. Arkadaşlar bunu ben budayıp apartmanın önüne koymuştum. Gerçekten orada yaz boyunca durdu. Güzelleşti. Açtığı zaman beyaz beyaz çiçekleri açıyor. Geliyoruz buradaki perleler. Çok güzel, çok sağlıklılar. Bunlar büyüdükçe başa başa sarkıyor arkadaşlar. Daha da güzel, hoş oluyor. Şöyle. Gerçekten bunların güzellikleri çok güzel oluyor arkadaşlar. Sağlıklılar. Bunu da kelle alma. Bakın arkadaşlar. Kellesini aldığım sukulent. Bu da başa sarktı. üç tane rozet oldu. bir, iki, üç. Bir tanesi geçen koptu. Çok sağlıklılar. Bakın arkadaşlar. Şunu şöyle görünüyor bilmiyorum. Güneş. Bundan düşen yaprağı koymuştum. Oradan bebek sukulentler oluyor. Şurayı şöyle koyuyorum. Ucundan. Yapraklardan bu koca kocaman perleler oluyor. Bir tanesi şurada. Çok sağlıklılar. Böyle başa sarkıyor. Geliyoruz. Kadife çiçekleri. Diğer isimleri kolyoslar. Bunlar da çok güzel bitkiler. Çok sağlıklılar. Bu echeveria. Arkadaşlar bu echeverya'dan bir tane kaldı elimde. Şöyle inşallah bundan da çoğalır. Bunun yaprakları ince, uzun. Echeveria. Bunlar perleler. Bakın. Şöyle gösteriyorum. Bunlar hep sukulent. Bunlar hep açıyor. Hatta şunlar bile açıyor arkadaşlar. Şöyle. Görüyor musunuz uçlarından? Her bitki kendine göre. Arkadaşlar bu bitkim Kivi diye biliniyor. Bildiğim kadarıyla ismi. Kivi sukulentimiş. Bundan çoğaltma yapamadım. Bu bir tane böyle elimde. İnşallah bundan da çoğaltma yaparım. Şöyle gidiyoruz. Tesbihler. Aşkın gözyaşı dibine koymuş küçücük tohumu. Koca sukulentim. Para ağaçlarım, krasulyalar. Bu bitkiler çok güzel bitkiler arkadaşlar. Bunların şans getirildiğine inanış var. Gerçekten bir tane bitkiden bir sürü krasulyalar oluyor. Para çiçekleri oluyor. Bunlar bende çiçek açmadı. Çok sağlıklılar. Bunlardan da yaprak üretimi oluyor. Bunlardan kesip üretebiliyorsunuz. Tabii ki benim koyacak yerim olmadığı için. Bak arkadaşlar, şunları size şöyle gösteriyorum. Ah arkadaşlarım, bu dumancık yaramazlık yapıyor. Ne yapıyor dumancığım? Söyleyeyim dumancığım sana arkadaşlarıma. Arkadaşlar gece toprağımı dökmüş çiçeklerimin. Bana çok iş çıkartıyor. Bu duman oğluşum. Paşam. Çok seviyoruz dumanımı. Ama bana da iş çıkartıyor. Değil mi anneciğim? Güzel oğlum benim. Arkadaşlar Opuntia. Bakın arkadaşlar. Opuntia'nın dibinden bunlardan yaprak koymuşum. Koyduğum yapraktan nasıl göstereyim bilemiyorum ki. Şurasından şeyi koptu. Oradan arkadaşlar diyorum ya, bu bitkilerin her şeyleri çok betli bereketli oluyor. Gerçekten çok güzel bitkiler. Bunlar da aynı şekilde. Resim gibi çok güzel bitkiler. Bunları çok dikenler ele batmıyor. Bunları ben seviyorum. Bunlar kapalı ortamda da oluyor. Salonlarda, o da evlerde, balkonda da oluyor. Tabii ki. Bunların da temiz hava, oksijen, güneş mutlu oluyor bu bitkilerde. Ama diyorum ya, çok sağlıklı bitkiler. Bakın arkadaşlar. Bunların ben çiçek açtığını görmedim. Ben de bunlar böyle. Bunu ben büyütmek istesem, üretmek istesem şuralarından koparıp üretim yapabilirim. Bakın.
Şöyle çok sağlıklı bitkiler gerçekten. Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bu bitkilerin bakımları, sulamaları, toprakları hep aynı. Kompost topraklarıyla, bahçe topraklarıyla bakımlarını yapıyorum. Maşallah çok sağlıklılar. Başka da çeşme suyundan, çeşme suyundan başka da bir şey vermiyorum. Dikerken toprak, hatta şunu da gösteriyorum arkadaşlar. Dikerken şu patates kabuklarıyla dikim yapıyorum. Bugünler dikimler yaptım. Böyle sizler de güneşe koyun. Kurumuş şeyler daha da şey oluyor. Bitkilere şifa oluyor arkadaşlar. Gerçekten benim bitkilerim bunlarla çok sağlıklılar. Bunların ilacı böyle vitaminli patates kabuklarında. Patates kabukları bitkilere şifa oluyor. Ben üç yıldan beri bunlardan dikim yaptığım için arkadaşlar sizlere hep düzgün bilgiler veriyorum. Kendim denediğim bilgileri paylaşıyorum. Asla yanlış bilgiler olmaz, vermem. Görüyorsunuz güzellikler ortada. Aşkın gözyaşları, tohumları, bu tohumlarından bebekler oluyor. Gerçekten bunlar da çok betli bereketli çiçekler. Hatta bunlar çiçek de açtı. Geçen sene bir, bir tanesi çiçek açtı arkadaşlar. Bu tohumlarından, bunlarından dökülen şeylerinden çiçek açıyor. Bebek sukulentler. Bakın yapraklarından. Demin düştü. Düşen yaprağı koydum buraya şöyle. Arkadaşlar hava iyiyken sukulentlerinizi, çiçeklerinizi sulayabilirsiniz. Kapalı havalarda asla bu sukulentlere su vermeyin. Neden vermeyin? Çünkü bu sukulentler kapalı ortamda sulanmaz, suyu sevmiyor. Çürüme oluyor. Benim başıma geldiği için diyorum ama böyle hava çok güzel, günlük güneşliyken böyle güneş alan yerde bitkilerinizi sabahtan sulayabilirsiniz. Ben bunlara sabah suyunu verdim, suladım. Kaktüsler, çok güzel bitkiler. Arkadaşlar hoyalar, bunlar çok sağlıklılar. Uçlarından uzayıp uzayıp gidiyorlar şöyle başa. Tabii ki açmadılar. Zaman gelince açar. Bunların da suyunu verdim. Arkadaşlar bu bitkilerin bakımları aynı, sulamaları aynı, toprakları aynı. Değişen bir şey yok. Yine buradaki Sedum palmerlerim de çok güzel maşallah. Sabah yaprakları solmuş, suyu verince kendine toparladılar. Güzel oldular. Kışın bunlar açıyor. Çok güzel bitkiler, sağlıklı bitkiler. Sevgili arkadaşlarım, sorunuz olursa sorabilirsiniz. Bunların bakımlarını nasıl yaptığım, nasıl diktiğimi anlatıyorum sizlere. Sizlere mümkün olduğu kadar dönüş yapıyorum. Elimden geldiği kadar. İsteyen olursa bunlardan gönderim yapabilirim. Çünkü arkadaşlar önümüz kış. Bitki çok olduğu için elden çıkartmak istiyorum. Gerçekten biraz balkonumun rahatlamasını istiyorum. Çok bitki var. Bu sukulentler, perleler. Arkadaşlar dün müsait değildim. Video çekip atamadım. Sağlık problemleri var. Hastane işlerim var. Yarın, yarın yine gideceğim. O yüzden kusuruma bakmayın. Mümkün olduğu kadar çekip atmak istiyorum. Çalışıyorum. Tabii ki bazen müsait olmuyorum. İnsanız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.